Arkadaşlar açılıyor. Bunu... İşte budur. İşte, işte, işte. Selam arkadaşlar, Hako Baba Y T G'ne hoş geldiniz. Uzunca bir aradır yoktum. Yani arada video attım gerçi ama canlı yayınları şöyle bir kestik gibi oldu. Niye kestik? Yeni bir işe başladım. O işle ilgili eğitim olayı falan aldım. Hala yani gerçi eğitim bitti aslında. Geçen hafta bir iki haftadır eğitimim sürüyordu. Bitti. Önümüzdeki haftada artık tam zamanlı olarak çalışmaya başlayacağım ama yayınları kesmeyeceğiz. Canlı yayınları büyük ihtimal daha çok hafta sonlarına kaydırırım gibi geliyor. E, hafta içi de daha çok video atarım. Önceki videoları da izleyip like'ları zaten gömçürüyorsunuz. Paylaşırsanız da süper olur. Bununla beraber Clash Royale ile sandık açılımları ile ilgili yeni videolar da gelecek. Değişik oyun serileri de getireceğim. Sizin istekleriniz doğrultusunda. Neyse. Bugün canlı yayın yaptık. Yılbaşı arifesi. Güzel kalabalık oluyoruz. Arkadaşlar destelerini öneriyorlar. Elimden geldiğince o destelerle savaşlara giriyorum. <laughs> Yenebilirsem yeniyorum. Üzerimden bir şekilde noob'luğumu atacağım. Şimdi elimizde birkaç tane sandıklar var. Onları açacağım. Tek tek sırasıyla. İki tane ücretsiz sandığımız var. Bir tane taş sandığı var. Bir gümüş, bir tane de altın sandığım var. Hatta şuradan şeye de basalım. E, Şu sandığa da basalım. O öyle açılmaya başlasın. Saati saysın en azından. E, Ondan sonra klan sandığı var. Bak klan derken de klan diye normal söylüyorum. Klan sandığı diye söyledim. Klan sandığı da açacağım. Şaka bir yana. Ve e, süremizi çok geçirmeden, çünkü on dört dakikam var. on dört dakika içerisinde bunu satın alıp bunu da açmam lazım. O yüzden hemen başlayalım biz. Hiç uzatmayalım. Hemen e, şuradan sandıklarımızı pat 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 gidelim hemen. Gümüş sandığımızı açalım. Bakalım içinden neler çıkacak. kırk sekiz tane altın geldi. Güzel. İksir toplayıcı kullanıyoruz. Ee, bunu bir de arada ben şey yaparım. Hafta sonları zaten kart isteyebiliyoruz. Ender kartlardan, destanslardan. Gerçi bunu herhalde e, hafta sonu olmasına, özel durum olmasına gerek yok. Alabiliriz. Güzel kart. Okçular bazen kullanıyorum. Update'e şey yapmam lazım. Yükseltmem lazım. Para coin biriktirmeye çalışıyorum. Allah. Bu arada kaza geçirdim. Dizim de çok kötü paralandı yani. Onun acısıyla bazen böyle yüzümde garip ifadeler oluşuyor bazen yerimde oturup kalkarken. Hemen gelelim. Altın sandığımızda Efso mefso çıkmıyor. Gümüş sandıktan yayın izleyen arkadaşlar çok güzel efsolar. Madencisi çıkıyor. Oduncusu çıkıyor. Yani çıkıyor da çıkıyor. Bana bir türlü gelmiyor. Altın sandık. Güzel bir şey var. Allah'ını seversen güzel bir şey var. yüz kırk tane altın. dört tane okçulardan verdin. Barbarlardan altı tane verdin. Çarpmadan Bol bol verdim. Kullanıyorum. Kötü değil. O büyücü severim. Alırım bir dal. Büyücü iyidir ya. Büyücüden verdi. Şimdi ücretsiz sandıklar var. Taç sandığı var. Taç sandığından bazen güzel bir şey çıkma ihtimali var. Bu sefer değiştireceğim. Hep aynı yerden gidiyorum. Ben normal taç açıyorum. Ücretsiz hep en sona bırakıyorum. Hadi bugün bir değişiklik yapalım. Bugün iki tane ücretsizden başlayalım. Ücretsizleri açalım. Ücretsizler bittikten sonra da taç sandığına geçeceğim ben. Bakalım ücretsizlerden ne çıkacak görelim. İlk ücretsizimizi açıyoruz şimdi. Altın geldi. elli dokuz tane altın. Minyon sürüsü. Bazen kullanıyorum aslında. Gene dedim para lazım. Yani artık kartlar öyle seviyeye geldi ki bin tane gaymeden azını kabul etmiyor yükseltmek için. Domuz binisi. Gene kullandığımız kart bir tane verdi. Lan bu kadar cimri olma. Domuz binisi ben bu arada bizim klandan istedim. Oradan da sağ olsun arkadaşlar birkaç tane. Gerçi onda bir limiti var. Onlar da verdiler ellerindekileri. İyi, kötü değil. Hala şeylerden çıkmadı. Aman söylemeyeceğim. Aman onların isimlerini söyleyeyim. Siz hangi kartlar olduğunu önceki videoları izleyin, zaten ne olduklarını bileceksiniz. Bu oyun bile bile e, belli kartlar onları özellikle şey yapıyor yani. E, arka arka onları böyle veriyor bana. İkinci ücretsiz sandığımızı açalım. Bakalım bundan ne gelecek. elli dokuz tane altın. Alev topu. Tamam. Okçular. Kullanmıyorum ama bugün okçuları taktı bu oyun. Veriyor vallahi, bol bol okçulardan veriyor. Geldik şimdi taç sandığına. Taç sandığı. Güzel bir efso bir şey ver yavrum. Bir şey. Efso. üç yüz yetmiş beş altın iki tane gem lan. Ücretsiz sandıktan bile dört tane gem çıktı bugün ya. Yani hadi ya. Hani harbiden hadi yani. Şövalye sekiz tane. Hiç kullanmadım kart. İskeletlerden on altı tane. Mızraklı goblin yirmi üç tane. Fırın. İyi. Biraz daha vereydin ya. Onu ben yükseltirdim. Fırını kullanıyorum bazen. Of. Gene Efso. Mefso yok yani. Gene Efso. Mefso sizlere ömür. Şimdi şey açacağız. E, klan sandığını açacağız hemen. yedi tane kart var. Oo, bin sekiz yüz doksan tane altın geldi. Çok iyi ya. Bak bu çok iyi oldu. Harbi çok iyi oldu. Hadi bir klan sandığından güzel bir şey çıksın ya. Bomba kulesi kullanmıyorum ki. sekiz tane kartı ne yapayım bomba kulesi. Şuraya bak. Zaten birinci seviyede kart. Elimi sürmüyorum. Barbar kulübesi. Bak onu kullanıyorum bazen. O iyi. İşime yarayabilir yani. Barbarlar. Güzel. Bol ver. altmış dokuz tane. on numarasın. Kullan. İşte budur. İşte. Ya Efsa Efso değil, tamam kabul ediyorum ama kasırga fiu fiu geldi ya. Fiu fiu geldi ya. Hele şükür ya. Fiu fiu çıkardık arkadaş ya sonunda ya. Ya var ya böyle fiu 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 da fiu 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 da fiu fiu diye ben böyle danslara başladım. Fiu fiu sonunda geldi ya. Hele şükür ya. İyi bir tane daha yeni bir kart geldi. Artık ben de fifurdamaya başlayabilirim artık şeylere karşı, düşmanlara karşı. Çok iyi ya. Sonunda fiu fiu'muzu çıkardık. Güzel.
Domuz binici. Ama o Fiu Fiu'nun çıkması biraz benim ümitlerimi böyle bir aşağı suya doğru düşürdü yani. Şimdi Fiu Fiu geldiyse bundan sonra Efso çıkma şansı ne? Merak ediyorum. Dondurma. Ben buna para verip aldım ya bir de. Ulan destansı bari güzel şöyle başka bir arenadan bir şey vereydim be kardeş. Ama işte arenamda kaçın altıncı arenada bunlar geliyor. İyi bari Fiu Fiu geldi. Goblinlerden verdi iki yüz on iki tane. Oo, goblinleri bayağı bir yükseltiriz artık. Yani iyi. İki tane şey geldi. Destansı kart geldi. Fiu Fiu hiç yoktu elimde bak. İlk defa Fiu Fiu'muz var artık. Güzel yani. Yani hiç şey değil. En azından şaka maka Fiu Fiu'muzu aldık. Şimdi arkadaşlar ekranı kapatacağım. Çünkü neyi alacağım? Ee, şifre gireceğim. Bu paketi alacağım. Bu paketin bitmesine sekiz dakika var. sekiz dakika var. Ee, ben bu paketi alacağım, açacağım. İçinde bir tane süper büyülü sandık var. Açacağız. Valla tahmin edin, tahminlerinizi ben diyorum ya, bu kısma bak, süper büyülü yanda çıktı bak. Orada da var süper büyülü. Açacağız. Ta en öbür tarafta. Ekranın yanında. Süper büyülü açacağız arkadaşlar. Bakalım içinden güzel bir kart çıkacak mı ya? Versin bir Efson versin. İlk bir Efson'u alayım artık. Destansla neredeyse topladık. Arenayı yükseltemiyorum işte. Problem orada. Arenayı bir yükseltsem şöyle bir yedinci arenaya gelsek artık prenses prenses bunlardan bahsedelim istiyorum. Bunların muhabbetini yapalım istiyorum. Süper büyülüden en azından şimdiye kadarki ne mesela mezarlık falan çıkabilir. Yani hemen bakalım mesela çıkacak. altıncı arenadayız şu anda. Buradan çıkabilecek elektrikli tank, yuvarlanan dikenli şey varil fıçısı diyormuşum, tomruk. Ondan sonra mevcut bir tane kart var yakında diyor. O kart açılmamış daha. Buz büyücüsü, buzlu lollipop. Ondan sonra mezarlık, buzlu lollipop çıkabilir, mezarlık çıkabilir. Yani bunlar hep kullanılacak kartlar. Dediğim gibi elektrikli tankı istiyordum aslında ama kötü kart değil, güzel kart ama iskelet ordusu attıkları zaman biraz iş patlıyor. Tomruk da güzel kart gibi duruyor. Hiç yani kullanan çok az kişi gördüm. Gerçi bazen geliyor karşıma da. Ha şey, madenci. Bu da çıkabilir abi. Efso'lardan bir tane bu. Yani çıkacak aslında kartlar, hani şeyler var. E, potansiyel güzel kartlar var. Neyse şimdi ben buraya geleyim. E, buradan özel teklifi alalım. Üzerine tıkladık. Tamamdır arkadaşlar. Aldık şu anda. E, süper büyülü. beşinci arena falan diyor. Artık ne çıkacak bilmiyorum. Okey dedik. Arkadaşlar açılıyor. iki bin iki yüz yetmiş bir tane altın geldi içinden. Yani güzel bir şey var ya. yedi tane kart var. İlk Efso'muzu çıkaralım ya. İlk Efso'yu çıkaralım artık ya. Yaparsın ya. Hadi bir oyun. Ya ikinci sandığımı satın aldım. Bundan önce bir tane daha açtık. Yani onun gibi olmasın bari. Hadi.
Devden beş tane verdi. Okey, kullanıyorum. Okçulardan verdi. Yani okçulara bugün taktı. İlla bol bol okçulardan basıyor. Domuz binicisi. Güzel kart. Kullanıyoruz gene. Kullan-, kullandığımız kartlardan. Domuz binici on altı tane. Zaten dördüncü seviye, onu bir yükseltiriz. İyi olur. Fırın. O da güzel. Fırında aslında şu anda son kullandığım bir tane deste var. İçinde fırın var. Kullanırız. İskeletlerden iki yüz seksen iki tane veriyor. Yapar mısın? Son iki kart ya. Ver şu Efso'yu ya. Abi roketten kırk iki tane verdi. Roketten kırk iki tane verdi. Kullanmıyorum ki ben roketi. Yok, gene Efso yok. Dev iskeletten on dört tane verdi. Ee, güzel, kötü değil aslında. Dev iskeletten on dört tane kötü değil. Çünkü onu çok çıkartamıyoruz aslında. Bir de destansı kart. Ama gelin gene Y T G N Hakobaba gene bir günü daha Efso'suz kapadı. Diyorum ya, yayını izliyorsun, sizlere Efso'lar patır patır geliyor. Bana da sürekli e, incirin sapı, üzümün çöpü geliyor yani <laughs> bu kutulardan. Neyse ama en azından açtık. Kartlar böyle arkadaşlar. E, tükendi dedi zaten. Gemlerimiz bayağı bir birikti. O iyi oldu. Gemlerle artık süper büyülü sandık alabilirim. E, üç bin dört yüz tane şey var. üç bin dört yüz, üç bin dört yüz daha. E, altı bin sekiz yüz. İki tane süper büyülü açma şeyim var bak. Bak güzel bu. Bu gemleri biriktirmek istiyorum aslında ben. E, gemleri biriktirip e, ondan sonra da şey yapmak istiyorum. Şu anda mesela bunları artık yükseltebiliriz. Aslında bayağı da paramız var. İsterseniz gelin şunları da bir yükseltelim de. Bunların da Dev iskelet kullandım bir kart. Seviyesi yükselsin. Bari o kadar elimize kart geçti. Hayrını görelim değil mi? Ondan sonra e, bundan ha, bundan bin tane istiyormuş. Bu, o, bu da iki bin tane istiyor. Hepsi de bayağı bir para istiyor ya. Neyse. E, bak bu da mesela iki bin tane istiyor dev iskelette. En azından seviyesini şu anda ikinci seviyeye çıkardık. Diğerlerini artık canlı yayında şey yapacağım. Arkadaşlar cumartesi akşamı gene yayındayız zaten. E, bu videoyu böyle çok sonralarda izlerseniz de dediğim gibi canlı yayınlar oluyor. Abone olmayı unutmayın. Like etmeyi de, video hoşunuza gidiyorsa like etmeyi de unutmayın. Bir de abone ol butonunun yanında bir tane zil, böyle çan resmi var. Onun üzerine basın. Zil veya çana mı benziyor artık ne diyorsanız. Ee, oradan da bildirimleri açık hale getirin. Hako Kaçar, Y T G N is out diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Teşekkürler izlediğiniz için. Hadi bay bay.